Bu gemi 2023'ün ilk gemisi. Hayırlı olsun diyorum. İzmir için önemli bir gemi. Bu geminin özelliği şu, aslına bakarsanız bir rezidans gemi diyebiliriz. Çünkü bu gemi yapımından itibaren aslında bir devre mülkmüş gibi çalışmakta. Burada her kabinin bir sahibi var ve bütün dünyayı devamlı hiç durmadan geziyor. Bizden önce örneğin Alanya Limanı'na, Marmaris Limanı'na, Rodos'a gibi yani bölgedeki limanlara dolaşmaya devam ediyor. İzmir'de uğrağını yaptı ve sezonu başlattık. Yolcu sayısı aslına bakarsanız çok önemli bir gösterge. Burada 160 tane yolcu var ama bu 160 yolcu aslında çok kaliteli yolcu tabiri caizse. Yani her zaman bizim Türkiye turizmi için Sayın Bakanımızın da öngörüsü bu şekildeydi. Daha nitelikli ziyaretçilere ihtiyacımız var. Dolayısıyla bu gemide 160 kişi olmasına rağmen oldukça nitelikli bir ziyaretçi portföyü var. Kruvaziyer sektörü pandemiden önce her sene %10-15 civarında bir artış gösterirdi. Fakat pandemiden hemen sonraki pandemide biliyorsunuz neredeyse sıfır rakamlarındaydık. Pandemiden hemen sonra bu rakam %22 artışlara neden oldu. Dolayısıyla İzmir Limanı'na bugünden tesadüfi bir rakam ama 22 rezervasyon var. Fakat 22 az gibi gelebilir. Fakat kaç tane hattın 22 seferi diye baktığınızda benim için önemli olan kıstas bu. Neredeyse 5 veya 6 tane hattın gemilerinin sayısı bu kadar. Bu şu anlama geliyor. Yarın bir gün çok daha fazla gemiye hitap edilecek bir noktada olacak İzmir. Kuşadası bu sene 2 milyon yolcu bekliyor. Geçen sene 1 milyon yolcuyu tamamlamıştı. Bunlar önemli rakamlar. Özellikle pandemiden çıktıktan hemen sonra elde edildiği için. Bunlar yapılan çalışmaların sonucu. Gerçekten. Yani buradaki kurumlar, Sayın Valiliğimiz, Sayın İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, odalarımız, hep birlikte yapılan çalışmaların neticesinde çok fuara katılındı, çok görüşmeler yapıldı. İzmir zaten Bir üzerindeki o toprağı bence attı. Şimdi artık koşma zamanı. Dediğim gibi rakamlar artarak devam edecek. Avrupa'nın neredeyse 4 sene üst üste en iyi destinasyonu seçilen bir İzmir'den bahsediyoruz. İzmir'deki artış devam edecektir. Çünkü İzmir'de sizler de bunu görüyorsunuz. Özellikle Sayın Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nın birlikteki konsorsiyumuyla ortaya çıkan odaların da görüşlerinin alınarak limanda yapılan iyileştirmeler önemli çalışmalar. Dolayısıyla İzmir Liman İşletme Müdürlüğü'ne de teşekkür etmemiz gerekir. Dolayısıyla insanlara iyi hizmet verebildiği için bu artışlar devam edip gideceğini düşünüyoruz.
Bu limana kimse şey yapmıyor, ilgi vermiyor. Ne ticaret odası geliyor. Ankara bir devam ediyor.
Neden peki? Ticaret olarak?